Videomuza hoş geldiniz. Bugün size 4 büyük melekten olan Azrail meleğinin yani ölüm meleğinin neden ölüm meleği olarak seçildiğini açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Azrail niye ölüm meleği olarak seçildi? Ölüm meleği olarak 4 büyük melekten niçin Azrail aleyhisselam seçilmiştir? Bu görevin ona verilmesinin sebebi nedir? Hepimiz biliyoruz ki ilk insan olan Adem aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Adem babamız yaratılmadan önce Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselamı göndererek dünyadan toprak getirmesini istedi. Hazreti Cebrail Adem aleyhisselamın yaratılacağı toprağı alacağı zaman toprak ona yalvardı. Ne olur benden alma. Çünkü benden yaratılacak olan insandan çoğalacak olanlardan bir kısmı Allah'a isyan edip cehenneme gidecekler. Bir parçamın cehenneme gitmesini istemem. Ne olur benden bir şey alma. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam toprak almadan geri döndü. Allah Celle Celaluhu bu sefer Mikail aleyhisselamı gönderdi. Toprak Mikail aleyhisselama da yalvardı. O da toprak almadan geri döndü. Üçüncü olarak Allahu Teala İsrafil aleyhisselamı gönderdi. Toprak ona da yalvardı. O da almadan geri dönmek mecburiyetinde kaldı. Allahu Teala Hazretleri son olarak Azrail aleyhisselamı da gönderdi. Toprak ona da yalvardıysa da Azrail aleyhisselam dinlemedi ve toprağı aldı. Ve Hazreti Adem o topraktan yaratıldı. Allahu Teala Hazretleri Azrail aleyhisselama buyurdu ki: Ey Azrail! Madem Adem'in yaratılacağı toprağı sen getirdin, Adem oğlunun canını alma vazifesini de sana veriyorum. Azrail aleyhisselam bunun üzerine, Ya Rabbi, insanların hepsi bana düşman olur, benden nefret eder dedi. Allahu Teala buyurdu ki: Ey Azrail, merak etme, ben çeşitli hastalıklar, kazalar yaratacağım. İnsanlar o vesileyle ölecekler. Onların canlarını hep sen aldığın halde onlar seni hiç düşünmeyecekler. Falan hastalıktan öldü, falan kazada öldü diye konuşacaklar ve seni kimse suçlamayacak buyurdular.
Arkadaşlar lütfen videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.